Okumalara doyamadığım Montaigne'in Denemeler kitabından bahsedeceğiz. Öncelikle yazar hakkında bilgi vermek istiyorum biraz. Bilgiden ziyade benim hissettiklerimi paylaşmak istiyorum. Montaigne şimdiye kadar okuduğum yazarlar arasında en kendime yakın hissettiğim, en samimi, en içten, yani yazılarına da bunu aktarmış birisi. Zaten kendisi kitapta şunu söylüyor. Ben bu kitabı kimse için değil, kendim ve çocuklarım için yazdım. Sanırım bu şekilde düşünerek yazmış olması da onun samimiyetinin bize büyük derecede geçmesine vesile olmuş. Denemelerde Montaigne'in bize verdiği genel bir mesaj var aslında. Hepsinde neredeyse. Kendin ol, rahat düşün ve kendini bul der gibi yazmış bütün denemelerini. Aslında kendine yazmış bütün yazdıklarını ve bu da o kadar samimi olmasına yol açmış ki bütün insanlığın düşünceleri gibi olmuş. Bencil insanın kendiyle ilgilenen insan olmadığının altını çizmiş burada. İnsanın kendi üzerinde durması, kendinden hoşlanması, hep kendisiyle uğraşması, kendine fazla düşkün olması demektir. Oysa ki aşırı benciller, kendilerini pek üstünkörü bilenler, kendilerinden önce işlerine bakanlardır. Onlara göre kendi kendiyle baş başa kalmak, sırt üstü yatıp vakit öldürmektir. Ruhunu zenginleştirmeye, kendine adam etmeye çalışmak, boş hayaller kurmaktır. Sanki kendimiz bizden ayrı, bize yabancı birisiymiş gibi. Kendimize neden yabancı birisiymiş gibi davranıyoruz diye bir eleştiri yöneltmiş. Şöyle düşündürmeye çalışmış aslında bizi. Hayat meşgalelerinden, işimizden, varsa kendinizden daha fazla değer verdiğinizi düşündüğünüz birinden, birilerinden daha az kendimizle ilgilenmenin kendimizi tanımamamıza yol açacağını, asıl bencilliğin de kendimizi tanımamaktan geleceğini söylemeye çalışmış. Felsefeyle ilgili düşündüklerini ve söylediklerini okumak istiyorum. Çok gariptir. Çağımızda işler o hale geldi ki felsefe anlayışlı insanlar arasında bile ne teorik ne pratik hiçbir faydası ve değeri olmayan boş ve kuru bir laf olup kaldı. Bence bunun sebebi felsefenin ana yollarını sarmış olan safsatalardır. Felsefeyi çocuklar için ulaşılmaz, asık suratlı, çatık kaşlı ve belalı göstermek büyük bir hatadır. Onun yüzüne bu sahte, bu kaskatı, bu çirkin maskeyi kim takmış? O ki hep bayram ve hoş zaman içerisinde yaşamayı emreder bize. Gamlı ve buz gibi soğuk bir yüz içimizde felsefenin barınamadığına alamettir. Felsefenin aslında hayatımızda bir bayram havası yaratacağını, aslında çok yanlış tanımlandığından ve yanlış da aktarıldığından şikayet ediyor. Oysa felsefenin bize hep aktarılanın aksine kendi içimizde bir bayram havasında yaşamamızı sağlayacak olan öğütleri, düşünceleri içerisinde barındırdığından bahsetmiş. Felsefe okuyorum ya da felsefeyle ilgileniyorum dediğiniz zaman hiç denememiş olduğu bir şeyin üzerine başkalarının söylediklerini direkt kabul eden insanlar farklı düşüncelerde olabiliyorlar. O da bundan şikayetçi olmuş ve aslında felsefenin hayatımıza hoş bir etkisinin olduğunu söylemeye çalışmış. Akıllı bir insanın hayatını düşüncesiz bir sürünün oyuna bırakması akıl kârı mıdır?
Ayrı ayrı bakınca değer vermediğimiz kimselere bir araya geldikleri zaman değer vermekten daha büyük budalalık olur mu? Demiş. Kendimize kılavuz olarak her şeyde toplumu almamamız gerektiğini söylemeye çalışmış bence burada. Değer vermeyeceğiniz bir düşüncenin toplu halde söylendiğinde buna değer vermenin budalalık olduğunu söylemiş Montaigne. Başka bir yerde şöyle söylüyor. Bir amaca bağlanmayan ruh yolunu kaybeder. Çünkü her yerde olmak hiçbir yerde olmamaktır. Alıntı bir sözle de düşüncesini destekliyor. Her yerde olan hiçbir yerde değildir. Hayatımızı bir amaç, bir hedef uğruna yaşamamız gerektiğini vurgulamış ve bu amacı belirlemediğimiz sürece de oradan oraya savrulacağımız düşüncesinde. Oradan oraya savrulurken de elimizde hiçbir şey kalmayacağını, yani şöyle bir örnek geldi aklıma daha iyi anlaşılması için bu sözlerin. 5-10 kitabı aynı anda okuduğunuzu düşünün. Böyle yaptığınız zaman hiçbirinden hiçbir şey anlamayacaksınızdır. Ama bir kitaba, o kitabı anlayacak kadar vakit ayırdığınızda elinizde anladığınız, belki düşünce oluşturduğunuz, belki siz beyninizde yeni kapılar açan bir veri olacak. Ama 10 kitabı aynı anda okuduğunuzda bu veri oluşmayacak gibi düşünebiliriz. Bu cümlesinde felsefenin özü olan bir cümleyi söylüyor aslında. Bilmediğini bilmek için bir hayli anlayış olmalı insanda. Bir kapının kapalı olduğunu anlamak için o kapıyı itmek gerekir. Bilmediğini bilmek deyince aslında insana basit bir şeymiş gibi, kulağa basit bir şeymiş gibi geliyor. Ama bilmediğini bilebilen insan aslında belli bir bilgi birikimine sahip bir insan olduğu için, bildikçe bilmediğinin farkına varan bir insan olduğu için bilmediğini biliyor. O da bunu söylemeye çalışmış. Hayatın değeriyle ilgili şöyle bir cümle kurmuş. Hayatın değeri uzun yaşamasında değil, iyi yaşamasındadır. Öyle uzun yaşamışlar var ki pek az yaşamışlardır. Yaşamımızı dolulaştırmak, anı yaşamak, keyifli yaşamak, anı biriktirerek yaşamak. Bu cümlenin içine birçok şey girebilir aslında. Çok yaşamak, herkesin kendi hayatı için oluşturduğu doluluk algısına bağlı biraz da bu. Ben kitap okuyarak dolu yaşadığımı düşünürüm. Başka birisi çok gezerek dolu yaşadığını düşünebilir. Ama aslında özünde söylemek istediği şu: hayatınızı kendi doğanıza uygun, kendi kriterlerinize uygun bir şekilde doya doya yaşayın. Uzun yaşamanın bir önemi yok. Size uzun yaşatacak olan sizin kendi hayatınızı kendinize göre dolulaştırmanız demek istemiş. Bir yerde şöyle söylemiş. Bunu 16. yüzyıldaki birinin söylemesi, benim de aynı şeyleri düşünmüş olmam bana hep şaşırtıcı ve ilgi çekici geliyor. Sanki o kişiyle bir yakınlığımız varmış gibi hissettiriyor bana. İnsanların ve her şeyin yüzünden maskeyi çıkarıp atmalıyız. Ben de bu durumdan aşırı rahatsız olan bir insanım. Maske takan birini gördüğümde, kendisi gibi olmayan birini anladığımda, Doğal davranmadığını bildiğim birinin yanında rahat edemiyorum. Dolayısıyla kendim de kendim olamıyorum. Bu yüzden bunun önemi aslında çok büyük. Montaigne gibi düşünen insanlar da genellikle bu maskeleri herkes çıkarıp attığında herkesin mutlu ve keyif dolu bir hayat sürebileceğine inananlardan birisi bence. Kendimiz sandığımızdan çok daha zenginiz. Ama bizi oradan buradan alarak, dilenerek yaşamaya alıştırmışlar. Kendimizden çok başkalarından faydalanmaya zorlamışlar bizi. Bu felsefede de böyle aslında. Okumalar yaparız ama bunlar sadece beslendiğimiz şeyler. Körü körüne bu düşüncelere kapılmamamız gerekir aslında. Bizim kendi doğamıza uygun olanı kendimizin oluşturması gerekir. İçimizde çok büyük bir hazineyi bulundurduğumuzu söylemeye çalışmış. Üstün sayılan insanlara yakından bakınca anladım ki çoğu herkes gibi insandır. Buna ek olarak bir alıntı da yapmış burada. Yüksek mevkilerde sağduyuya az rastlanır demiş bu alıntıda. Bazen insanları gözümüzde çok büyütebiliyoruz. Makamından dolayı olabilir, ünvanından dolayı olabilir, görünüşünden dolayı olabilir. Ama diyor ki bunlara yakından baktığım zaman onların da benim gibi bir insan olduğunu ve hatta yüksek mevkilerde benden daha az sağduyuya sahip olunduğunu fark ettim diyerek bu aydınlanmasını en doğal haliyle bizimle paylaşmış. Burada da şöyle söylüyor. Düşüncelerini kafa tutarak, buyruklar vererek ortaya koyanlar akıldan yana güçsüz olduklarını belli ediyorlar. Evet, tamam düşünmeliyiz, kendi düşüncemize daha önem vermeliyiz. Ama bu düşüncelerden emin olmak da bizi hataya sürükler. Daha fazla düşünüp gelişmemizi engeller. Şunu söylemek istiyor. Bildikçe bilmediğini bilmeye başlayan bir insan düşüncelerini kafa tutarak, buyruklar vererek ortaya koymaz. Her zaman olabilir, sanıyorum, düşünüyorum gibi cümleler kurarak kendi düşüncesini, bakın kendi düşüncesini söylediği için bu tarz sona eklemeler yaparak belirtir. Aklını çalıştırmakta güçsüz diyelim biz buna. Aklını çalıştırmakta güçsüz olan bir insanın da düşüncelerinin kesinliğinden emin olarak ve kafa tutarak ifade etmesi onun bu konuda güçsüz olabileceğinin bir göstergesidir demeye çalışmış. Ben bu cümlesini çok sevdim. Özellikle sona bıraktım. İstediklerini yapmadıkları için yapabildiklerini ister göründüler. Bu cümle sizce ne anlatmak istiyor bize? Yorumlarda buluşalım.